Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün yirmi Temmuz Salı, saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Ana haber bülteninde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı'nın ilk gününü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçirdi. Bayram namazını Lefkoşa'da kıldı. Daha sonra da gazetecilere önemli açıklamalarda bulundu.
أعوذ بالله أهلنا فاستغفر لنا
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı'nı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçiriyor. Bayram namazını Lefkoşa'daki Hala Sultan Camii'nde kıldı.
بهم. قل فمن يملك لكم من الله
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve M H P lideri Devlet Bahçeli de eşlik etti.
تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Bayram namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Erbaş iki devlet ve Müslüman Türk vatandaşları için dua etti.
Allahu Ekber.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram namazının ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. Burada Kuzey Kıbrıs'ın kurtuluş mücadelesinin kırk yedinci yıl dönümünü kutlayacağını hatırlattı. Kurban Bayramı ile birlikte iki bayramı bir arada kutluyoruz ifadelerini kullandı.
Bizim bugün burada bulunuşumuzun da ayrı bir sebebi var. Kuzey Kıbrıs'ın kurtuluş mücadelesinin kırk yedinci yıl dönümünü aynı zamanda kutlayacağız. Ve iki bayramı bir arada kutlama fırsatını buluyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan konusuna da değindi. Taliban'la bu konudaki süreci görüşeceklerini söyledi.
Biz Türkiye olarak bu süreçte Kabil Havaalanı'nın işletimini ele almayı düşünüyoruz. Ha, bu arada tabii Taliban'ın bazı rahatsızlıkları söz konusu. Taliban'la da bu süreci görüşmek suretiyle nasıl ki Amerika ile bazı görüşmeleri Taliban yaptıysa herhalde Taliban Türkiye ile bu görüşmeleri çok daha rahat yapması lazım.
C H P ve M H P Genel Başkanları Kurban Bayramı mesajı yayımladı. Kılıçdaroğlu, kimsenin yaşantısının ve inancının sorgulanmadığı bir yönetime ihtiyaç var dedi. Bahçeli ise mesajında bayramların birleştirici yönüne dikkat çekti.
Meşru bir partinin genel başkanı.
Senden benden demeden hiç kimsenin inancını, yaşam biçimini sorgulamayan bir ülke yönetimine ihtiyacımız var dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bayram mesajında adaletlik ve eşitlik vurgusu yaptı. Bayramlar bize insanlar arasında hiçbir ayrım yapılmaması gerektiğini, yoksullukla hiçbir bahanenin arasına sığınılmadan mücadele edilmesi gerektiğini, adaletli ve hoşgörülü olmayı hatırlatır. İşte bu anlayışı güzel ülkemiz için bir yönetim biçimi haline getirmek zorundayız. seksen üç milyonu kucaklayan bir ülke yönetimine ihtiyacımız var. M H P lideri Devlet Bahçeli de dini ve milli bayramların kardeşlik bağlarını güçlendirdiğine dikkat çekti. Türkiye seksen dört milyon Türk vatandaşının has bahçesidir dedi. Kavganın sonu yoktur, kargaşa çıkarmanın sonucu yoktur. Bu ülke hepimizin müşterek hazinesidir. Türkiye seksen dört milyon Türk vatandaşının has bahçesidir. Ayrılmamızı, bölünmemizi, birbirimize düşmemizi projelendiren tüm odaklara verilecek en etkili cevap tek ses, tek nefes, tek bilek halinde duruş göstermektir.
Yapısıyla kalıcı ve kapsayıcı.
Siyasi partiler arası bayramlaşma her yıl olduğu gibi bayramın ikinci günü gerçekleşecek. Yine yüz yüze değil, salgın nedeniyle video konferans yöntemiyle bayramlaşılacak.
Ben de e, AK Parti ailesi olarak e, tüm C H P ailesinin,
Parti kurmayları bilgisayarın başına geçecek. Siyasi partiler arası geleneksel bayramlaşma bu bayramda da salgın nedeniyle video konferansla gerçekleştirilecek.
Hayırlı sabahlar Sayın Bakanım. İyi günler, iyi bayramlar diliyoruz.
Bayramın ikinci gününde AK Parti ilk olarak C H P ile bayramlaşacak. H D P bayramlaşma programında yer almıyor. AK Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi ile bayramlaşmayacak.
ben de e, AK Parti ailesi olarak e, tüm C H P ailesinin
Ana muhalefet partisi C H P'nin bayramlaşma programında on altı siyasi parti yer aldı. C H P, Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi'ni ise bayramlaşma programına dahil etmedi.
Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi...
M H P ise AK Parti, C H P, Saadet Partisi, D S P, B B P ve Yeni Refah Partisi olmak üzere toplam altı parti ile bayramlaşacak. H D P, Deva, Gelecek ve İyi Parti de M H P'nin bayramlaşma programında yer almadı.
Virüs dolayısıyla kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Allah'tan
İyi Parti'de toplam on dört parti ile bayramlaşacak. H D P, M H P ve Memleket Partisi İyi Parti'nin bayramlaşmayacağı partiler arasında.
Yeter. Türkiye imkanları olan
Partilerin geleneksel bayramlaşma programında koronavirüs salgını, erken seçim tartışması, terörle mücadele gibi güncel başlıklarında gündeme gelmesi bekleniyor.
e, bu vesileyle e, bayramlaşma.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bölgede incelemeler yapmak üzere Şırnak'a gitti. Kurban Bayramı'nı Cudi Dağı'nda görevli Mehmetçiklerle birlikte başladı.
Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu bayramda da Mehmetçiği yalnız bırakmadı. Şırnak'a gitti. Cudi Dağı'nda şehit jandarma uzman çavuş Tuncay Arslan üst bölgesinde incelemelerde bulundu. Askerlerle birlikte yemek yedi. Görevi başındaki Mehmetçiklerin bayramını kutladı.
Adanalıyım komutanım. Neresi?
Bakan Soylu burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Şırnak'taki temasları ile ilgili bilgi verdi Cumhurbaşkanı'na. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bakan Soylu'nun telefonundan askerlere hitap etti.
Kurban Bayramı'nın arefesinde tüm şu anda jandarma komandolarımızın şimdiden bayramını tebrik ediyorum. Rabbim bizlere yarın inşallah Kurban Bayramı'nı en güzel şekilde kutlamayı nasip eylesin.
Bakan Süleyman Soylu daha sonra Cudi Dağı bölgesindeki incelemelerine devam etti.
Bize hareketi tespit edip verebiliyor.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Rize'de sel felaketinin ardından bölgede yürütülen çalışmaları anlattı. Afette evleri zarar gören vatandaşlara müjde verdi. beş yüz elli konut yapım sürecini başlattık dedi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Kurban Bayramı'nın birinci gününü sel felaketinin vurduğu Rize'de geçirdi. Bayram namazını da Rize Sahil Camii'nde kıldı. Bakan Kurum bayram namazı sonrasında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Kentte sel felaketiyle gelen mağduriyetlerin giderilmesi hakkında konuştu.
Rize'de yaşadığımız sel felaketinde altı kardeşimizi yitirdik. İki kardeşimizi de arama kurtarma çalışmalarını yürütüyoruz. Şu an itibariyle tüm yollarımız açık. Selin etkilendiği tüm ilçelerimizde, beldelerimizde altyapı hasarları giderilmiş, içme suyu keza aynı şekilde verilmiş durumda.
Murat Kurum ayrıca afette evleri zarar gören vatandaşlar için bir de müjde verdi.
TOKİ Başkanlığımız eliyle beş yüz elli konut yapım sürecini de başlattık ve inşallah en geç bir yıl içerisinde konutlarımızın teslimini de yapıyor olacağız. Amacımız Rize'mizin, Rize'de selden zarar gören vatandaşlarımızın yaralarını en hızlı şekilde sarmaktır.
Bakan Kurum açıklamalarının ardından Rizeli vatandaşlarla bayramlaştı. Vatandaşların derdine, sıkıntısına kulak verdi. Bayram namazına gelen çocukları oyuncaklarla sevindirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Kurban Bayramı dolayısıyla paylaştığı mesajında aşı vurgusu yaptı. Türkiye'nin dört bir yanından aşı olanların görüntüsünü paylaştı. Tüm vatandaşların bayramını kutladı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Kurban Bayramı dolayısıyla bir video mesaj yayımladı. Kısıtlamasız geçirilen ilk bayramda aşıya vurgu yaptı. Bayramın ilk gününden en az bir doz aşısını yaptıran kişilerin sayısı otuz dokuz milyon yirmi iki bini geçti. Bakan Koca da bayram mesajında yurdun dört bir yanından aşılama programına ilişkin görüntüleri paylaştı. Aşı olan vatandaşlar ve ev ev dolaşıp aşı yapan sağlık çalışanları yer aldı görüntüde.
Başkadır benim memleketim.
Fahrettin Koca paylaşımına bir de not düştü. Yeri geldi tarlalara gittik, köy bahçelerinde, kent meydanlarında buluştuk. Şimdi bayrama girerken en az bir doz aşısını yaptıranların sayısı otuz dokuz milyonun üzerinde. Aşı olanların, ev ev dolaşıp aşı yapanların, büyüklerimizin, ülkemizin her bir insanının bayramını kutluyorum ifadelerini kullandı.
Destan yazar dağlarda
Öte yandan Kurban Bayramı'nda da aşılama programında hız kesilmiyor. Randevusunu alan vatandaşlar hastanelerde kovid on dokuz aşısını yaptırıyor.
yurduma.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs temasları dün başlamıştı, bugün de devam etti. Toplu açılış ve temel atma törenlerine katıldı. Cumhurbaşkanlığı projesinin yapımına geç kalınmadan başlanacak dedi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk yedinci yıl dönümü. Bu nedenle Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda toplu açılış ve temel atma törenleri düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da törene katıldı. Kapalı Maraş'ın yeniden açılması gündemindeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Maraş hukuk çerçevesinde açıldı dedi.
Maraş, uluslararası hukuk çerçevesinde kimsenin haklarına halel gelmeyecek şekilde açılarak yeniden eski güzel günlerine kavuşacaktır. Bu yeni aşamada Türk İslam mimarisinin bölgede günümüze ulaşabilmiş birkaç eserinden biri olan Bilal Ağa Mescidi'ni yeniden ibadete açmanın heyecanını ve iftiharını yaşıyoruz. Restorasyon çalışmalarını çok kısa bir sürede tamamlayan Kıbrıs Vakıflar İdaresi'ne emanete sahip çıkma noktasında sergilediği hassasiyet nedeniyle ben de şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'la birlikte geçtiğimiz Ekim ayında Maraş'ın sahil şeridinin ziyarete açıldığını duyurmuştuk. Ada halkının o günden beri bölgeye yoğun bir ilgisi olduğunu biliyoruz. Bu doğrultuda bölgeye canlılık getirecek yeni projeler de devreye alınıyor.
Ve Kıbrıs'a yeni bir Cumhurbaşkanlığı makamının yapımı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu haberi müjde olarak duyurmuştu. Projenin yapımı için vakit kaybedilmeyecek dedi.
Geçtiğimiz Kasım ayında gerçekleştirdiğimiz ziyarette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gücüne, potansiyeline ve itibarına yaraşır bir Cumhurbaşkanlığı makamının inşa edilmesi dileğimi Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'la paylaşmıştım. Bu konudaki çalışmalar belirli bir noktaya getirildi. Vakit kaybetmeden el birliğiyle bu işin üzerinde duralım ve bu projeyi en kısa sürede hayata geçirelim istiyorum. Cumhuriyet Meclisi'nin de gücüne ve itibarına layık bir binaya kavuşturulması gerektiğini dünkü meclis hitabımda dile getirdim. Bu projenin de en kısa zamanda hazırlanarak olgunlaştırılmasını bekliyorum. Özellikle Kuzey Kıbrıs'ın kalkınması, gelişmesi, büyümesi için birlikte hayata geçireceğimiz projeleri Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay vasıtasıyla inşallah yakından takip etmeyi sürdüreceğiz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Kurban Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Bayramların Müslümanlar için öneminden bahsetti. Müslüman aleminin bayramını tebrik etti.
En kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Kurban Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Sekmen mesajında bayramların birlik ve beraberliği pekiştirdiğini belirtti. Bayramların Müslümanlar için öneminden bahseden Sekmen, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı pekiştiren, rahmet ve bereket dolu bayramlara bizleri kavuşturan Allah'a sonsuz hamd ve şükürler olsun. İslam alemi olarak, inanan gönüller olarak bir Kurban Bayramı'nı daha idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bizlere bu sevinci yaşatan Yüce Rabbimize şükürler olsun ifadelerini kullandı. Kurban Bayramı'nın önemini de anlattı Başkan Mehmet Sekmen. Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in baba oğul sevgisiyle Allah'a bağlılık duygularının harman olduğu engin bir dünya vardır. Kurban, Allah yolunda samimiyetin, fedakarlığın, cömertliğin ve teslimiyetin ifadesidir. Bayramlar sevinçleri büyütme mevsimidir. Kurban Bayramı'nın birlik, beraberlik ve kardeşliğimize vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Aziz vatanımız için şehit düşen kahramanlarımızı şükran, minnet ve rahmetle yad ediyor, gazilerimize de sağlıklı ve uzun ömürler diliyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun dedi.
En az dört yüz kişiyle işe başlayacak.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda mezbahayı vatandaşın ayağına getirdi. Şehrin yedi farklı noktasına kurulan mobil mezbalar vatandaşlar tarafından tam not aldı.
Elimiz, ayağımız hiçbir şey değmiyor. Gayet hijyenli. Adamlar kesiyor, ambalaj yapıyor. Sen de araban getiriyorsun. Arabanı yanına getiriyorsun. Oradan alıyorsun, arabana koyuyorsun. Fevkalade güzel bir hizmet.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi sağlıklı ve hijyenik kurban kesimi için kent genelinde mobil mezba uygulaması oluşturdu. Bu uygulama bu yılda vatandaşlardan takdir topladı. Kimisi kendi imkanlarıyla, kimisi mobil mezbalara başvuruyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda mezbayı vatandaşın ayağına getirdi. Şehrin yedi farklı noktasında kurban kesim hizmeti verildi. Vatandaşlar Dadaşkent, Şükrüpaşa, Yıldızkent, Yenişehir, Yeşil Yakutiye Konutları, Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı'nda kurulan mobil mezbalara müracaat etti. Önce randevu aldılar, sıraları geldiğinde ise kurbanlarını eda ettiler.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan mobil mezbahada kurbanlıklarını alan vatandaşlar burada kolaylık ve steril bir ortamda kurbanlıklarını kestirebiliyorlar.
Sayın Belediye Başkanımızın öncelikle bayramını kutluyoruz. Kendisine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah razı olsun, güzel bir hizmet. En azından hayvanımızı temiz şekilde burada kurbanımızı eda ediyoruz. Ee, kesilen etlerimizi temiz ve steril bir şekilde alıyoruz.
Öncelikle herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Getirdik kurbanımızı, şu anda sıramızı bekliyoruz. Rabbim kabul ederse inşallah keseceğiz. Güzel bir hizmet.
Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan bu uygulama vatandaşlar tarafından takdir topladı.
Vallahi çok memnunuz. Yıllardır böyle devam ediyor. Çok memnunuz, çok güzel. Allah razı olsun sebep olanlardan.
Bizim için hele bu yaşlar için çok önemli bu iş. Devletimizden Allah razı olsun, çok şükür mesela bu yardımları bizlere yapıyor. Biz de işte rahatlıkla kurbanlarımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin. Devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Allah ümmeti Muhammed'in cümlesinin kurbanı bayramı, kurbanı mübarek olsun.
Mehmet Sekmen Başkanımızın ellerinden öpüyoruz. Böyle bir tesis yaptığından gurur duyuyoruz. Yani Türkiye'de böyle bir tesis yok.
Belediyemizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Çünkü çok güzel hizmet alıyoruz.
Tesislerimiz çok güzel. Yapandan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Vatandaşların bir de ricası oldu.
Hayvanların bağlanacağı yerler yok. Eskiden kazık çakılıyordu yerlere. Getiren vatandaş o hayvanlarını oraya bağlıyordu. Bunları bir önlem alırsalar memnun oluruz.
Her Kurban Bayramı olduğu gibi bu bayramda yine kaçan kurbanlıklar ortalığı birbirine kattı. Erzurumlular sahibin elinden kaçan kurbanlığı yakalamak için büyük çaba harcadı.
Kimi kurbanlık mezbaneden kaçtı, kimisi de sahibinin elinden. Kesime götürülen tosunlar sahiplerine zor anlar yaşattı. O anlar kameraya işte böyle yansıdı. Tosun kaçtı, sahipleri kovaladı. Sahipleri çevredekilerden de destek alarak bir aşağı bir yukarı uzun süre koştu. Mücadele hep sonuçsuz kaldı. Belediye ekipleri yetişti yardıma. Sakinleştirici iğneyle durdurulmaya çalışıldı. Güçlü tosunu sakinleştirici iğneler de durduramadı. on kişinin peşine koştuğu tosun ortalığı birbirine kattı. Yapılan sakinleştirici iğne bir süre sonra etkisini göstermeye başladı. Dermanı kalmayınca da bir kişi boynundaki ipten yakaladı. Zorlu mücadele bu görüntülerle bitti. Geçen sene salgın gölgesinde geçen Kurban Bayramı bu yıl yeniden eski günlerine kavuştu. Ancak bayramın birinci gününde kentin en işlek caddeleri bile boş kaldı. Cumhuriyet Caddesi Lalapaşa Camii Meydanı. Erzurum'da Kurban Bayramı'nın birinci gününde en işlek cadde ve sokaklar sessizliğe büründü. Asırlardır süregelen bayram gelenekleri geçen sene koronavirüs salgını nedeniyle sekteye uğradı. Türkiye bayram sabahına buruk uyandı geçen sene. Bu sene normalleşmenin başlamasıyla birlikte bayramlarda eski günlerine kavuştu. Bazı vatandaşlar kurbanlarını eda etmek için evlerine çekildi, bazıları ise mezbalara.
Bugün kısıtlamalı bir gün değil. Bugün Erzurum'da Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bayramda Erzurum'un cadde ve sokakları boş kaldı.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler durumu değerlendirdi, sahaya indi. İnsan yoğunluğunun en fazla olduğu cadde ve sokaklarda temizlik yapıldı. Erzurum Atatürk Üniversitesi öğrencileri Fatih Sultan Mehmet'in Şahi topundan etkilenerek bir İHA üretti. Öğrenciler radardan etkilenmeyen İHA ile Teknofest'te derece almayı hedefliyor. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinde kullandığı Şahi topundan etkilendiler. Radara yakalanmayan insansız hava aracı ürettiler. Adını da Şahi yirmi beş koydular. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler bu projeleriyle Teknofest'te derece almayı hedefliyor.
İnsansız hava aracımızın ismi Şahi yirmi beş ismini koyduk. Bu isim Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği topun ismi, en büyük topun ismi. Bunu insansız hava aracımıza isim olarak kullandık.
E, bu projede radarda görünmeyen insansız hava aracı yapmaktayız.
iki bin yirmi yılının Eylül ayında Atakent'te kurulan ekip ilk olarak havacılık ve savunma sanayisi teknolojilerini daha ileriye götürebilmeyi hedefledi. Kapsamlı bir çalışma yürüttüler ve radara yakalanmayan İHA yani Şahi yirmi beşi ürettiler. Öğrenciler projelerini başarılı bir şekilde sonlandırmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Doğada bulunmayan yapay malzemelerle yapıyoruz. E, radar kesit alanımızı, insansız hava aracımızın radar kesit alanını azaltarak radar görünürlüğünü engelliyoruz. E, bunu da laboratuvar ortamında kendi üretmiş olduğumuz e, antiradar malzemeyle yapıyoruz ve insansız hava aracımıza entegre ediyoruz.
Ürettikleri İHA'nın son rötuşlarını yapan öğrenciler bu çalışmalarıyla İstanbul'da düzenlenecek Teknofest iki bin yirmi bire katılacak. Ülkenin hava sanayisine katkı sağlamak için çalışan öğrenciler yaptıkları projeyle derece almayı hedefliyor. FETÖ'nün kara kutusu, darbe girişimini yöneten kilit isimlerden Adil Öksüz'ün Akıncı Üssü'ndeki yeni görüntüleri ortaya çıktı. Fethullahçı terör örgütünün kilit isimlerinden biri Adil Öksüz. O da Kara Gece'de darbe girişimini yönetenlerden biriydi. on beş Temmuz gecesi Akıncı Üssü'ndeydi. Darbe girişimi başarısız olunca Öksüz de diğer hainler gibi kaçmaya çalıştı. Adil Öksüz'ün Akıncı Üssü'nden kaçmadan önceki görüntüleri ortaya çıktı. FETÖ'nün sivil imamlarından Adil Öksüz on beş Temmuz'dan sonra kayıplara karıştı. Girişimin bastırılmasının ardından kaçarken yakalanan Öksüz sorgusunda Kahramankazan'a arsa bakmaya gittiğini iddia etmişti. Sulh ceza hakimliğince serbest bırakıldı. Daha sonra da hain Öksüz'ün izine rastlanmadı. Öksüz on beş Temmuz gecesi Türkiye genelinde yaşanan terör olaylarından sorumlu tutuluyor. Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce on iki Temmuz'da Akıncı Üssü darbe girişimi davasının gerekçeli kararı tamamlandı. Davanın delilleri arasında Öksüz'ün görüntüleri de yer aldı. Hain Öksüz on altı Temmuz sabahı sözde Jandarma Genel Komutanlığı Mahrem İmamı Nurettin Oruç'la birlikte Öğretmenler Gazinosu'nun önünde kameralarca kaydedildi. Kısa bir süreliğine burada kalan Öksüz ve Oruç daha sonra bir grup darbeci asker tarafından uğurlandı. Bu görüntüler olay gecesi Adil Öksüz'ün Akıncı Üssü'nde olmadığını iddia eden darbecileri bir kez daha yalanladı. altmış bin hacı adayı hac vazifesini yerine getirmek üzere kutsal topraklardaydı. Hacı adayları bugün Kabe'de bayram namazını kıldı.
والنعمة لك والملك.
Yaklaşık altmış bin hacı adayı vazifesini yerine getirmek üzere kutsal topraklara gitti. Adaylar hac ibadetini koronavirüs önlemleri altında sürdürdü.
تذكروا صحابيا
Hac ibadetinin en önemli durağı olan Arafat Vakfesini tamamlayan hacı adayları Müzdelife'ye doğru harekete geçti. Geceyi Müzdelife'de geçiren hacı adayları gece yarısından itibaren Akabe cemresi yapmak üzere Mina'daki Cemarat bölgesine geçti. Hacı adayları büyük şeytana yedi taş attı. altmış bin hacı adayı bugün de hac ibadetini sürdürdü. Sabah namazını Kabe'de kıldı hacı adayları. Namaz esnasında maske takıldı, sosyal mesafe kuralına uyuldu.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Hutbesi Kabe İmamı ve aynı zamanda Büyük Alimler Konseyi üyesi Şeyh Bandar Balila tarafından okundu.
ثم إن علينا حسابهم. الله.
Antalya Serik'te kaybolan iki yaşındaki Ecrin Keskin'in otuz iki saat sonra cansız bedenine ulaşıldı. Minik Ecrin gözyaşları içerisinde toprağa verildi.
Bir anda gözden kayboldu. İki gün sonra köprü altında cansız bedenine ulaşıldı. İki yaşındaki Ecrin Keskin feryatlar içinde son yolculuğuna uğurlandı. Ecrin Keskin henüz iki yaşındaydı. İki gün önce Çardak'taki ailesinin yanından ayrılıp gözden kayboldu. Kaybolan minik Ecrin için ekipler seferber oldu. Ecrin'in evlerinin kenarındaki dereye düşmüş olma ihtimali değerlendirildi. Aramalar o çevrede yoğunlaştırıldı. doksan kişilik ekibin otuz iki saatlik araması sonunda Ecrin Keskin'in cansız bedeni Beşgöz Deresi'nin geçtiği köprü altında bulundu. Minik Ecrin'in cenazesi otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Ecrin'in cenazesi otopsi işlemlerinin ardından baba Ferhan Keskin ve yakınları tarafından teslim alındı. iki yaşındaki Ecrin kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Bebek Ecrin'in yakınlarının feryatları ise yürekleri dağladı.
Ankara-Kars arası sefer yapan Doğu Ekspresi geçtiğimiz günlerde seferlerine yeniden başlamıştı. Bayram tatili dolayısıyla da yoğun ilgi görüyor. Doğu Ekspresi treni Covid on dokuz tedbirleri kapsamında ara verdiği seferlerine yeniden başladı. Tren yolculuğu bayram tatilinde de yoğun ilgi görüyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın en uzun rotalarından biri olan Ankara-Kars arasında sefer yapan Doğu Ekspresi, yolcularını eşsiz manzaralara sahip yirmi beş saatlik güzergahında masalsı bir yolculuğa çıkarıyor.
Benim için gerçekten çok enteresan bir tecrübe oldu. Ben zaten aslen Karslıyım ve çok uzun seneler Kars'ta yaşadım. Ama buna rağmen hani hep bir isteğim vardı Doğu Ekspresi yapmak. Hani bugüne nasip olmuş.
Tren Ankara'dan hareket edip Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Erzincan ve Erzurum güzergahını izliyor. bin üç yüz on kilometre yol kat ettikten sonra son durağı Kars'a ulaşıyor. Güzergah üzerindeki rengarenk ağaçlarla çiçeklerin yer aldığı arazilerin yanı sıra orman, dere, akarsu ve derin kanyonların eşsiz manzarasını yolcularına sunan Doğu Ekspresi ile her gün Kars-Ankara arasında karşılıklı seferler düzenleniyor. Yolcularına her mevsim farklı güzelliklerde yolculuk imkanı sunan Doğu Ekspresi'ne dokuz günlük bayram tatilinde seyahat ve gezi tutkunları ilgi gösteriyor.
Ama on beş ayın üzerinde gerçekten binmek çok güzel oldu. Yani çok keyifli bir yolculuk oldu. Yolda insanlarla tanıştık, insanların hikayelerini dinledik. Bölge hakkında bilgi sahibi olduk. Yani bölgeye gezmemize bunlar da bir ışık oldu.
Bu haberle ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar.